Sevgili Ümmü Seleme, Arapça kökenli olan isminiz Ümmü, umut vermek, uğur getirmek, çocuğu olan kadın ve anne anlamına gelmektedir. Jüpiter gezegeni tarafından yönetiliyorsunuz. Ateş elementi olmanız sizi tutkulu ve şanslı yapıyor. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz bulunuyor. Yeteneklisiniz ve sezgileriniz kuvvetlidir. İç sesinize güvenirsiniz. Sabırlı ve paylaşımcı özellikleriniz ağır basar. Öne çıkan olumsuz yönleriniz bireysel kararlar almanız ve kararlarınızda tereddüt yaşamanızdır. Durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Adınız sizi birçok maceraya götüren ancak işleri tatmin edici bir şekilde tamamlamanıza izin vermeyen huzursuz, yaratıcı bir doğa oluşturuyor. Çok yönlü müzikal sanatsal yönleriniz olabilir. Ancak bağımsız bir doğa ve mutlu olmak için yaratıcı fikirlerinizi ve yeteneklerinizi ifade etme özgürlüğüne sahip olmalısınız. Bağımsızlık dürtüsü yakın ilişkilerde tatminsizlik ve hayal kırıklığına neden olur ve bağlayıcı ilişkileri kısıtlayıcı bulursunuz. İsminizin nitelikleri umutlu itici bir güç içerdiği için muhtemelen toplum işlerinde yüksek basınçlı satış veya tanıtım faaliyetlerini içeren işlerde daha yapıcı bir çıkış noktası bulabilir. Başkalarıyla birleşmek sizin için zordur. Zihin çabukluğuna sahip olmanıza rağmen hoşgörüsüzsünüz. Başkalarının yavaşlığına veya eksiklerine karşı sabırsızsınız. Planlarınızı istediğiniz zaman tamamlayamazsanız solar plexus karın bölgesinde yoğun depresyon ve aşırı duyarlılıktan müstarip olabilirsiniz. Bu da muhtemelen ülserlere veya sinir rahatsızlıklarına neden olabilir. İsminiz sizi dürtüsel eylem yoluyla acı deneyimlere götürebilir. Arapça kökenli olan isminiz Seleme, selam, güven, barış, esenlik ve huzur anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla.
Ümmü ve Seleme isminizin ortak özellikleri. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Aşırı derecede kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert, işbirlikçi bir yapınız var. Sizin için frenleri çok sağlam diyebiliriz. Çünkü iki ayağınız birden frendedir. Bu özelliğiniz sizin gibi olmayan etrafınızdaki kişileri bezdirebilir. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve yüksek amaçlarınız çok fazla. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz.
Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.